Canını okurum, gel bu butona dokun. Alkolik, psycho shit, Vaykopil, double kill. Na kodumun nakor.
Herkese merhaba beyler. Ee, bugün sizlerle Cyberlink PowerDirector Pro'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu A P K olarak indirdim. Ee, bunun deneme, yani Pro olmayan sürümünü kullanırsanız videonuzda e, PowerDirector yaza, yazısı olacaktır. Bunu kaldırmak için A P K linkini atacağım size arkadaşlar. Onu indireceksiniz. Şimdi ilk önce bunun kullanımına geçelim. Arkadaşlar buradan bir tane klip seçiyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Şöyle birazcık sesini azaltalım. Aynen. Birazcık açalım isterseniz. Şöyle. Şimdi videomuz geldi. Buradan geriye çıkıyoruz. Buradan eğer resim veya müzik seçmek istiyorsanız müzik mesela buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve gelelim diğer şeylere. Buradan müzik, resim seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi kliple ilgili yerlerimize geçelim. Buradan Ee, yazı ekleyebiliyorsunuz, bu, böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Buradan resim ekleyebiliyorsunuz. Buradan da e, sticker ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gelelim e, F X, buradan efektler seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca e, bir tane daha bir şey göstereceğim. E, <clears throat> buradan videoya tıkladığımızda aynen şuradan şöyle geldiğimizde mesela burasını kırpmak istiyoruz. Şu yere basıyoruz ve burayı siliyoruz, siliyoruz arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz orası gitmiş olacak. Ee, şöyle orası gitmiş gördüğünüz gibi. Ee, başka buna ek video ekleyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun içine video eklemiyorsunuz, fotoğraf ekliyorsunuz. Eğer video eklerseniz şuradan devam ediyor yanından. Ee, başka aynı şekilde burayı da gösterdim. Buradan bunlar hiçbir şeyine yaramaz arkadaşlar. Bunlar programın ayarları. Şimdi isterseniz sizlerle bir müzik ekleyelim. Ee, şeye. Download diyelim mesela. Intromuza bir tane müzik ekleyeceğiz. Bunu kulaklığımı takmam lazım. Ee, şöyle sesini açıyorum. Buradan intro yapacaksınız. Eğer müzik ve intronun müziğini sevmiyorsanız volümden bunu kapatacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Bunun sesini yüz zaten bu olacak. Şimdi e, intromuzun e, nereden, yani bu şarkının nereden başlayacağını bulacağız şimdi. Şöyle ben birazcık otuzuncu saniyesinde başlıyordu sanırım. En sevdiğim yeri şarkının. Şöyle.
Vaykopil,
Dur, bu değil.
Ee,
Canını okurum.
aynen burası. Birazcık daha şöyle yapacağız. Bakalım.
Canını okurum gel bu.
Aynen bunu çok seviyorum bu şarkıyı bu arada arkadaşlar. Ee, şöyle alalım şarkıyı. Bundan sonra buraya da yanlışlıkla şey yaptım ya. Şöyle birazcık. Buradan da ileri geri ile videomuzun e, şeyini görebiliyoruz arkadaşlar. Yani klibi daha fazla ayrıntılı değil de daha e, uzaktan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar klibi. Gördüğünüz gibi yaklaşınca daha ayrıntılı oluyor. Daha deminki gibi değil. Şimdi tekrar izleyelim. Ben full sesini açıyorum. Konuşmayacağım.
Canını okurum gel bu butona dokun. Alkolik, psycho shit, Vaykopil, double kill. Na kodumun nakor.
Arkadaşlar böyle ben bu introyu çok sevdim. Bunu kullanacağım. Yeni intro yapacağım. Fakat e, nasıl yapacağımı daha karar veremedim. Buradan aynı şekilde bir tane daha video ekleyelim. Ee, şöyle bir tane dandirik intro vardı. Yanlışlıkla <laughs> şey silmeyi unutmuşum beyler. Ve bu introyu arkadaşım yaptı bana panzoid nokta com'dan, onunla e, bedava intro yapmayı gösterebilirim isterseniz. Evet arkadaşlar, e, sonra buradan geri alma tuşu var arkadaşlar. Burada da bütün videoyu yaptığınız videoyu izleme e, olanağı sağlıyor size. Yani tam yüklenmeden. İşte isterseniz tekrar izletelim.
Canını okurum gel bu butona dokun. Alkolik, psycho shit, Vaykopil, double kill. Na kodumun nakor.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> videoyu yavaşlandırma, hızlandırma onları göstereceğim. Şöyle şuradan şöyle yapalım isterseniz dört kat e, hızlandıralım. Siz de göreceksiniz.
Canını okurum gel bu butona dokun.
Klip çok hızlı oldu gördüğünüz gibi. Bunu geri alalım. Yükseltelim klibin hızını tekrardan. Tekrardan e, böyle bu görüntüyü ters yapıp düzleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ah be. Şimdi tekrardan düzeltebiliyorsunuz. Buradan da e, in şeyle renklerini çoğaltabiliyorsunuz. Ben böyle çok seviyorum bu arada. Şöyle beğendim ben bunu. İzleyelim isterseniz.
Bana dokun. Alkolik, psycho shit, Vaykopil, double
Sanki birazcık intro kasıyor ya.
kill. Na kodumun nakor.
Kor hi.
Yok yok iyi. Göreceksiniz şimdi.
Canını okurum gel bu butona dokun. Alkolik, psycho.
Renk. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ee, tekrardan girelim Edit Project'e. Çünkü göstermediğim yerler de var. Ee, buraya tıklayıp Edit Tools görüyorsunuz. Ee, buradan croplayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle videomuzu. Şöyle tam.
Canı
Evet şöyle crop, crop kırpma yani. Abi yanlışlıkla şunu silelim. Şöyle. Buradan da silebiliyorsunuz daha deminki gibi. Ee, şuraya tıklıyoruz. Şuraya diyorum ya, yanlışlıkla şeye tıkladım. Ee, <clears throat> duplicate. Bundan bir tane daha yaratmanıza imkan sağlıyor. Bunu silelim arkadaşlar. Bunu tekrardan gelelim buraya. Şöyle. Ee, buradan aynı şekilde buradan renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Buradan döndürebiliyorsunuz videoyu. Şöyle gördüğünüz gibi. Ters çevirelim tekrardan. Şöyle. Crop'u göstermem sanırım ya. Şöyle arkadaşlar videoya yakınlaşıp uzaklaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela e, yapabiliyorsunuz bu. Yani kötü bence bu. Ya, ne bileyim. Neyse ben beğenmedim bu özelliğini. E, çıkıyorum buradan. Tekrar videoyu tıklıyorum. Lan geriye tıkladım yanlışlıkla. Düzenleme çekmesine. Burada anlatacağım bir şey kalmadı. Bu da gördüğünüz gibi daha demin de dedim. <clears throat> Videonun sesini ayarlıyor. İlk önce müzikle alakalı bir şeyler yapalım. <clears throat> Burada bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Duplicate. Aynı şekilde kopyalama iş, işine yarıyor bu. Ee, isterseniz şu F X'leri kontrol edelim birazcık. Şöyle yapalım. Bence kötü bu.
Canını okurum gel bu butona dokun. Alkolik.
Sanırım seçemedim. O yüzden ee, ya buradan resimlere tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Resim ekleyebiliyorsunuz yani. Şöyle yapamadım yanlışlıkla. Görüyorsunuz arkadaşlar kötü. Bence size göre nasıl?
Canını okurum gel bu butona dokun. Alkolik, psycho shit, Vaykopil, double kill. Na kodumun nakor hi.
Bence kötü arkadaşlar. Ee, şöyle buradan seçebiliyorsunuz. Bu nasıl bir şeymiş? Ben yeni gördüm bunu. Hadi.
Canını okurum gel bu butona dokun. Alkolik, psycho shit, Vaykopil, double kill. Na kodumun nakor hi.
Bence kötü arkadaşlar. Ee, buradan kaydedebiliyorsunuz. Buradan kaydedip hem kaydedip hem de yükleme yapabiliyorsunuz. Yani galerinize veya YouTube. Aynen şöyle göstereyim isterseniz. Burada galeriye kaydediyor. Ee, burada Facebook'ta paylaşabiliyorsunuz. Bu özellikleri çok iyi. Buradan da YouTube, direkt YouTube'a kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Render'ı yapıp. Burada render ayarlamaları var. Ee, gördüğünüz gibi Pro olduğu için Full H D, H D, S D.
Ee, aynı şekilde hepsi. Fakat birazcık geç yüklenebilir. Ee, videonuz uzunsa ona da katlanmak zorundasınız arkadaşlar. Kaç dakika olmuş videomuz? dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Ee, videom bu kadar, daha anlatacağım bir şey kalmadı sanırım. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Neyse beyler, görüşmek üzere. Ben de şunu kaydetmek istiyorum çünkü çok seviyorum intromu. Fazla da değiştirmek istemiyorum. Yani böyle kaydediyor gördüğünüz gibi. Benim videom sekiz dokuz saniyelik olduğu için anında kaydediyor. Sizin bir dokuz dakikalık olursa, on dakikalık olursa Full H D olduğu için birazcık iki ya bir buçuk saatte yüklenebilir arkadaşlar. Zaten YouTube'a yüklenmesi de bir hayli o kadar. Yani üç saatte bir videoyu renderlayıp YouTube'a koyabilirsiniz arkadaşlar Full, Full H D'de. H D'de yarılanıyor videolar arkadaşlar. Neyse. Şöyle kaydetti gördüğünüz gibi. Play now diyelim. Göreceksiniz.
Canını okurum, gel bu buton.
Lan ya şu şey kalmış, bunu silmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ben de kafa kaldım ya. Tekrar Full H D'den kaydedelim, onu sileceğim. Yoksa çünkü boş yere yer kaplıyor arkadaşlar tabletinizde veya telefonunuzda. Neyse beyler, e, bir öğretim videomuzun daha sonuna geldik. Lan neden değişik bir şey dedim. Neyse, daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın beyler. Görüşmek üzere. Şu videoyu da izleteyim size. Hızlı yüklensin. Ee, evet. yüz play now diyelim tekrardan.
Canını okurum, gel bu butona dokun. Alkolik, psycho shit, Vico pill, double kill. Na kodumun nakor.
Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ee, böyle videolar... Lan niye üç kez? Abi üçüncü oldu <laughs> öyle. Neyse beyler, görüşmek üzere, bay bay.